İnsanların tarımsal hayata geçmesi, hayvanların evcilleştirilmesi, ilk yerleşim ve şehirlerin kurulması, dinlerin ve mabetlerin ortaya çıkması Filistin ve Mezopotamya bölgesinde olmuştur.
Hayvanların evcilleştirilmesi ilk olarak Orta Doğu'da rastlanıyor. Özellikle Filistin ve Suriye'de ilk olarak köpek evcilleştiriliyor. Milattan önce 7000, milattan önce 6500 ile 6300 arasında inek ve 3500 ile kedi, 3000 yıllarında eşek ve at deve.
Malta ve Gozo adlarında bulunan Malta tapınakları 6000 sene önce insan eli inşa edilen ve dini amaçlarla kullanıldığı bilinen en eski yapılardır.
Taş devrine ait ve insan eliyle yapılan en yüksek yapıtlar İngiltere'nin Wiltshire bölgesindeki Stonehenge tesislerinde bulunuyor. Daire şeklindeki dikili taşların uzunluğu 5 metreyi buluyor.
Mezopotamya'daki medeniyetlerin temelleri Sümerler atmıştır. Matematik, tıp, astronomi, dil, fal, büyü hep Sümerler tarafından icat edilmiştir. Günümüzün uygarlığın temeli olan ilk yazıyı M.Ö. 3200 yıllarından ilk kez Sümerler bulmuştur. Yazının buluşunu tarihçilerin tarafından tarihin başlangıcı olarak kabul edilir.
Eski Mısır medeniyeti tarihin en eski uygarlıklarından biridir. Genel olarak milattan önce 3000 yıllarında yazıyı buldukları ve milattan sonra 4. yüzyıla kadar bu yazıyı kullandıkları kabul edilir. Bu yazıya hiyeroglif denir. Bu yazının alfabesi harflerden değil, resim ve işaretlerden oluşuyor. Mısır hiyerogliflerinde 700'den fazla işaret bulunmaktadır. Bunlar bazen sağdan sola, bazen soldan sağa, bazen de yukarıdan aşağı sıralanıyor. Yazması ve okuması çok zormuş. Zaten artık gerekli değil.
Eğer 12.000 yıl önce bazı işgüzar adamlar antropolojinin kendilerine biçtiği rolün dışına çıkmamış olsaydı, konu aslında kapanmıştı. Uygarlık tarihini de bildiğimiz gibi okutmaya devam edebilecektik. Ama durum değişti. Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Şanlıurfa'ya 17 kilometre mesafedeki ücra bir tepede birileri günlerini avcılık ve toplayıcılıkla geçirip, uslu uslu Neolitik çağın gelmesini beklemek yerine olağan dışı bir faaliyete girişmiş. İlkelliğin başat özellik varsayıldığı bir dönemde inşa edilen ve yeryüzünün bilinen ilk tapınağı olan bu görkemli komplekste düzen, koordinasyon, ritüel, estetik, üç boyut ve hatta ilk yazıya dair bulunan ipuçları, uygarlığın gelişimiyle ilgili dinamikleri temelden sarsacak gibi görünüyor.
Yolunuz buralara düşecek olursa görecekleriniz kafanızı biraz karıştıracak belki. Ama emin olun buna değecek. Çünkü attığınız her adımda ayaklarınız büyük bir ihtimalle tarihin başladığı topraklara temas ediyor olacak.